Arkadaşlar merhaba. Yavuz Bey, e, ben e, ben ürünü falan anlatıyorum, sunumu yapıyorum ama satış aşamasına bir türlü geçemiyorum. Yani iş oraya geldiğinde e, orada tıkanıp kalıyorum. Bunu nasıl aşacağım? Bir, bir arkadaşımızdan gelen bir şey arkadaşlar bu e, mesaj.
Arkadaşlar merhaba.
E, şöyle okuyayım ben size. Adayla görüşüyorum. İyi günler Yavuz Bey. Adayla görüşüyorum. Ürünleri beğeniyor. Nereden alabilirim diye sorduğumda web sayfamın linkini veremiyorum. Yani satış sayfamın linkini veremiyorum. Kişiyi ürün satacağım bir yere çek- çekiyormuşum gibi <laughs> hissediyorum. Bu his nedeniyle uzun zamandır görüşme yapamıyorum. Bu benden sonrakilere de bulaşmaya başladı. Ne tavsiye edersiniz? Tamam. <clears throat> Birazdan tavsiyenin kralını yapacağım ben de. Önce bir kendi e, fikrimle onunla ilgili ya da tecrübelerimden bir şeyler anlatayım. Şimdi adayla görüşüyorsun, ürünleri beğeniyor, gayet güzel. Nereden alabilirim diye de soruyor. Beğeniyor ürünleri. Neden beğeniyor? Şunu düşünüyor. Nereden alabilirim diye soruyor. Şunu düşünüyor. Diyor ki ben, elim, benim elimde para var. Karşımda bir ürün var ya da bir hizmet var. Ben paramı bu ürün ve hizmet için e, feda etmeye hazırım. Sonuçta seninle ticaret yapmaya hazırım. Alışveriş yapmaya hazırım. Bak alış, yani alışveriş, alışveriş karşılıklı. E, ticaret dediğimiz şey budur e, arkadaşlar. Yani e, ticaret insanların yaşamını güzelleştirmek için yapılan bir faaliyettir. Bunu kitabımda da yazmıştım. E, ticarete e, ticarete bakış açınızı değiştirmenizde büyük fayda var. Birazdan dediğim gibi bir sürprizim var. Güzel bir tavsiyede de bulunacağım, öneride bulunacağım size. Şimdi e, kişi tamam alayım diyor fakat e, ürünü satacağım yeri çekiyormuşum gibi hissediyorum. Şimdi çektiği yer neresi? Çektiği yer şurası. Orada bir ürün var. Bu ürün insan için, e, karşındaki insan için e, e, bir fayda sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Ya bu fikri kendine e, kendine, kendine satmanda e, önce çok büyük fayda var. Eğer ki e, ürüne olan inancın zayıfsa, zayıfsa eğer e, bu ürünün e, bu ürünün e, karşı yani alıcısı alıcısına bir fayda sağlayacağı ile ilgili endişelerin, soru işaretlerin varsa eğer bu duyguyu yaşıyor olabilirsin. Tavsiyem satış satış e, satışın ne olduğunu olduğu ile ilgili kitaplar oku. Satışın ne olduğu ile ilgili, gerçekte ne olduğu ile ilgili e, videolar izle YouTube'da. Google. Zaten Google Hazretlerine sorduğun zaman sana e, bununla ilgili çok e, şey çok güzel içerikler getirecektir. E, e, yani barışmakta zorlandığımız bazı e, bazı kavramlar var arkadaşlar. E, örneğin satış bunlardan bir tanesidir. Gerçekten birçok insan barışmakta zorlanır satış kavramı kavramı ile ilgili. Ya da ne bileyim işte pazarlama kavramı mesela ya da ya da para, ne bileyim para kazanmak, ticaret yapmak, e, bazı şeyler, fikirler, satış yapma fikri mesela, satışı öğrenme fikri insanların bazılarında şeydir, e, bir fobi e, oluş, oluşturmuştur. E, e, ben mesela çok merak ederim. Yani bende de çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Ben yıllarca maaşlı çalışmış bir insanım. E, ama beni rahatsız eden bir fikrin temelinde ne var? E, onu mesela öğrenme konusunda çok meraklı olmuşumdur. Sizin için de ilham verici olabilir, o yüzden paylaşıyorum. Meraklı, merak etmişimdir. Yani satış hiçbir zaman yapamamışımdır hayatımda. Hala da e, satışla ilgili bir becerimin olduğunu söyle, söyleyemem. E, ama şey yapmışımdır, yani derinlerine inmişim. Mesela ticaret yapma fikri beni hep rahatsız etmiştir. Aileden gelen. Aman oğlum başımıza iş almayalım. Sakın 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 sen azıcık aşım dertsiz başım. Güzel kafanı sokacak bir yer bul, bul, maaşlı bir iş, güzelce garanti olsun vesaire. Mümkünse devlette olsun. Hep bu şeyle büyüdüğümüz için bizi hep rahatsız eden bir fikir olmuştur. Ticaret yapma fikri, para fikri, para kazanma fikri. Ki maaş, kar. Maaş, kar. Maaşı tercih etmişizdir. Daha rahatlık ortamıdır orası. Kar e, bazında çalışma garantisi yok e, falan denmiştir. Uzun lafın kısası tavsiyem araştırın. Yani mesela seni rahatsız eden, burada e, rahatsız eden şey neyse, gördüğüm kadarıyla e, satış yapıyor durumda olmak, e, ticaret, satış, buna benzer seni burada rahatsız eden bir şeyler var. E, bu her neyse git Google Hazretlerinde şöyle bir bir hafta mesai yap. Sadece bu konuyla ilgili. E, satacağım bir yere doğru çekiyormuşum gibi hissediyorum. Satacaksın tabii ki. Satacaksın tabii ki. Parayı alacaksın, malını vereceksin. Dünyada e, ticaret böyle yapılıyor. Hatta e, şeyde bile, e, Peygamber Efendimizin hadislerinde bile var. Yani işin uzmanı değilim ama e, ticaret yapınız şeklinde bir şey var değil mi? Yani bilenler söylesin, anlatsın arkadaşlar. E, bu işin uzmanları olanlar vardır. Bildiğim kadarıyla. Yani bunda ne var ki? Burada seni rahatsız eden bir şey var. O rahatsız eden şeyin üzerinde bir hafta, dedin ya neyi tavsiye edersin? Bir hafta girip sadece o rahatsız eden konuyla ilgili git şöyle Google Hazretlerine sor ya, YouTube Hazretlerine sor. Senin karşına sayısız içerik getirecektir. Bilgini arttırdıkça kendine olan güvenini arttırırsın bu konuyla ilgili. Ee, bak his diyorsun. Bu his nedeniyle uzun zamandır görüşme yapamıyorum. Korku var orada. Bir korku var. Her neyse onun üzerinde çalışma yap. Korkunun üzerinde, çekingenliğin üzerinde bir çalışma yap. Şimdi e, dedim ya bir e, olayı işin uzmanına bırakayım. Ben burada çok fazla e, şey yapmayayım, ne derler, e, ahkam kesmiş olmayayım. E, Ziglar'ın satış yöntemleri. Zig Ziglar, bakın fotoğrafını çekin bu ekran görüntüsünün hemen. Ziglar'ın satış yöntemleri. E, efendim kaçıncı baskı bu? Baskıyı bulabilecek miyim? Bakayım şuradan.
Kapak baskı, birinci basım doksan dokuzda basılmış. Herhalde ikinci basım bu, bilmiyorum. Ha, Ocak iki bin on ikide basılmış. İkinci basım herhalde. Neyse. Sayfa e, arkadaşlar kırk sekiz. Bakın sayfa kırk sekizde Zig Ziglar satışın şeyidir. Yani ilahları vardır ya, satış dediğimiz e, ilimin, bilimin her neyse. E, yani beni satış mesleğine karşı büyük bir sempati duymamı sağlayan insandır. Ha hoş, satış konusunda şeyim yoktur. Hala daha bir becerim yok. Yapamıyorum. E, odak, hani yapamıyorum derken gerçekten iyi bir satıcı olmayı çok isterdim. Yani hayatını satışla kazanmayı gerçekten çok isterdim. E, kısmet network marketing'eymiş, e, satışa değilmiş. E, içinde tabii ki satış var e, e, ama şey yani hani böyle Amerika'da vardır ya kapı kapı dolaşıp satış yapanlar. Bana hep çok sempatik gelmişlerdir. Gazete satan çocuklar, e, kapı kapı dolaşıp vesaire böyle ne bileyim sokakta işte satıcı e, olanlar. E, olduğum olası şey e, böyle bir şeyim vardı. Yani hem bir mesafem vardı ama özellikle son yıllarda işte satışla ilgili böyle kitaplar falan okuyunca sempatim artmıştır. E, sempatinizi arttırabilirsiniz bu tür şeylere karşı. Şimdi e, iletişim diye bir başlığı var kırk sekizinci sayfada. Birkaç e, şöyle bir on beş yirmi satır okuyacağım size buradan. E, yardımcı olur. Bak ne diyor Zig Ziglar. E, araştırın bu arada. Zig Ziglar'ın kim olduğunu anlayacaksınız. Satışın ilahıdır arkadaşlar. İlahlarından kabul edilir. Size birkaç soru sorabilir miyim? Genellikle kimlerle iletişim kurarsınız? Kimlerle en etkili iletişim kurarsınız? Neden herkese, buraya dikkat, neden herkese satış yapmak için onca zaman harcarken en iyi tanıdığınız kişileri atlarsınız? Cümleye dikkat arkadaşlar. Sadece satışla ilgili değil, network marketing için de çok önemli bir sorudur bu içinde. İnsanlar kendi çevrelerindeki insanları bırakıp başka çevrelerdeki insanlara giderler. Neden? Çünkü kendi çevrelerinde duyacağı hayırın büyük ihtimalle e, on, e, onda yaratacağı e, tırnak içinde tahribat e, çok daha güçlü olacaktır. Yabancı birisi hayır dediğinde o kadar etkilenmeyecektir. Ama rahatlık alanı, yani yabancılarla e, soğuk çevrede network marketing yapmak rahatlık alanıdır. Ama bilin ki rahatlık alanı e, size zenginliği getirmeyecektir. E, soğuk çevredeki insanlar önce gerçekten sıcak çevreye almak ve oradan doğru, evet biliyorum rahatsızlık alanıdır orası. E, şey yani yakın çevrenizde birisinin sizi reddetmesi ya da fikrinizi diyeyim ben ona reddetmesi sizin şeydir, e, rahatlık alanınızın dışında bir yerdir. Ama bilin ki zenginlik orada. Yani üreteceğiniz gerçek servet, network marketing sayesinde üreteceğiniz gerçek servet orada, bunu bilin. Evet, e, tanıdığınız kişileri atlarsınız. Neden diyor. Bana bu sorular ilk sorulduğunda diyor Zig Ziglar, cevap verememiştim. Yani o da kendi yakın çevrelerini, en yakınlarını bırakıp uzak insanlara gidiyormuş satış yapmak için bakın. Biraz düşündükten sonra şöyle cevap verdim.
Ee, şey, e, arkadaşlarımın ve ailemin ürünü almaya e, zorladığımı düşünmeler, e, düşünmelerini istemiyorum. Korku var bak. Ne diyor? Arkadaşlarımın ve ailemin ürünü almaya zorladığımı düşünmelerini istemiyorum. Bu durumda benim o zaman ve sizin de şimdi cevap vermeniz gereken soru şu. Ürününün o yabancıların işine yarayacağını düşünüyorsan eğer, neden arkadaşlarının ve ailenin de işine yaramasın? Eğer sen işe yarayan bir ürün satıyorsan gerçekten, buna inanıyorsan gerçekten ve o yabancıların, soğuk çevre, uzak çevre, yabancıların işine yarayacağını düşünüyorsan, neden arkadaşlarının ve ailenin de işine yaramasın sorusunu soruyor mesela. Sattığınız ürün arkadaşlarınıza ve ailenize verebileceğiniz kadar iyi değilse neden satıyorsunuz? Yani neden bu ürünü satıyorsunuz yani? İyi ise neden sizin için en değerli olan kişilerin kullanımına sunmuyorsunuz? Tekrar ediyorum, iki cümleyi tekrar okuyorum. Sattığınız ürün arkadaşlarınıza ve ailenize verebileceğiniz kadar iyi bir ürün değilse neden satıyorsunuz ki o ürünü? Eğer iyi bir ürünse neden sizin için en değerli olan insanların, kişilerin, arkadaşlarınıza ve ailenize satış yapmanız için bırakan organizasyonlar olduğunu anlıyorum. Yani ürün ve veya organizasyon, arkadaşlarınıza ve ailenize organizasyon olduğunu anlıyorum. Ama bu tür bir organizasyonla çalışmayacak kadar olgunsunuz bence. Yani diyor ki işe yaramayacak bir ürünle e, arkadaşlarına, komşularına, en yakınlarına sunamayacağın bir ürünle çalışma arkadaş diyor ya. Bir şirketle de çalışma diyor yani. Adam gibi bir ürün bul, arkadaşlarına, komşularına, akrabalarına rahatlıkla sunabileceğin, fayda olarak sunabileceğin, tavsiye edebileceğin bir ürünle çalış diyor. E, e, olgunsunuz bence. Aksi takdirde bu kitabı e, okumazdınız diyor. Evet. E, bence bence çok önemli bir cümleydi bu. Yıllar önce okuduğum cümleyi de altını da çizmişim. Yanına yıldız koymuşum. Ne zaman almışım bunu? beş Temmuz iki bin on dörtte. beş Temmuz iki bin on dörtte aldığım bir kitap arkadaşlar. Zaman zaman yine arkadan kütüphanemden çekip okuduğum bir kitaptır. Çok çok önemli içerikler vardı bence. Bilmiyorum faydalı olduğumu umarım faydalı e, olmuştur.
Ee, arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Benim için değil, tekrar ediyorum, her videomda söylüyorum bunu sizin menfaatinize. Birçok insan şey diyor. Arkadaşlar hadi bakalım bombalayın biraz kanala, biraz şey yapalım, yardımlarınıza ihtiyacımız var gibi. Arkadaşlar ben bildiğimi çıkıyorum anlatıyorum. Takip eden eder, etmeyen etmez. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. Kısa videolarım da var. Instagram kanalımda da var. Kısaları takip edebilirsiniz, burayı takip edebilirsiniz. Şükürler olsun. Yani e, hiç kimsenin bu hayatta kimseye ihtiyacı olduğunu e, düşünmüyorum açıkçası. Ancak ancak e, işbirliğine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben her zaman işbirliğini konuşurum insanlarla. Size de tavsiyem işbirliğini konuşmanızdır. Yoksa yüzde doksan bana olsun, yüzde on sana olsun, yüzde elli bana olsun, yüzde bilmem kaç sana olsun falan. Böyle bak fifty fifty. Karşı. O yüzden dolayı sizin menfaatinize. Neden? Çünkü YouTube algoritması bunu beğendiğinizde Yavuz Bağcı ve Yavuz Bağcı gibi olan insanların bu içeriğe sahip, buna benzer içeriğe sahip videolarını sizin önünüze koyar daha sonra. O yüzden e, beğenmeniz sizin menfaatinizedir. YouTube algoritması, yapay zekası seni tanımaya çalışıyor. Diyor ki ha diyor Yavuz Bağcı'yı sevdi. Demek ki Yavuz Bağcı ve Yavuz Bağcı gibi olan insanların daha çok videolarını getireyim ben bu kişinin karşısına. Çünkü YouTube'un tek bir amacı var. Seni şu ekranda tutabilmek. YouTube'un amacı o. Ee, senin dikkatini burada tutabilmek. Ee, çünkü onun üzerinden şey yapıyorlar. Tabii ki pazarlamayı onun üzerinden yapıyorlar ya da kazanç türlerinden bir tanesi de o. Ee, evet, e, şey o, e, ücretsiz elli günlük Network Marketing ücretsiz e-mail eğitim kursuna katılmadıysanız katılmanızı öneririm. Videonun altında linkleri paylaştım. Ee, orada yavuz bagci nokta com'a tıklayın, girin. Direkt olarak da katılabilirsiniz. Kendinize çok çok